E, gelir misin bak e, Filiz ablam e, seni çağırıyor.
Geldim.
Bak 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 bak.
Ay inanmıyorum.
Neye canım?
Çok güzel hayatım ya, canım benim.
Beğendin mi?
Nuray'cığım balkonu
<laughs> Ablacığım.
Cam sakızı.
görmedin, balkonu görmedin.
Hı.
Ya çok teşekkür
Oo.
Balkonu görmedin.
ederim.
Oy.
Ay zevkli kadın.
Balkonu görmedin.
Estağfurullah. Buraya da bunu aldım.
Aa harika.
Ya. Yeah.
Bayıldım.
Ya.
Ay çok güzel.
Tabii canım.
Ay abla.
Aşk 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 yuvamız için ablam hediye.
Ya hakikaten çok zevkli bir kadınsın. Ay orası, burası tam bana göre.
Ablacığım duygularını alayım.
Duygularım çam sakızı çoban armağanı yeni evinize güle güle oturun inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol ablacığım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ee, sizi seviyorum.
Ne kadar güzel oldu değil mi?
Artık böyle ufacık bir hediyeyle dedim beni hatırlarsınız
Aa.
Bir dakika, Nuray yenge misafirlerin nereden
inşallah.
Çok teşekkür ederim.
gelmişti?
İstanbul.
Ha. Biz de İzmir'e geldik.
İstanbul. Kızbura.
Ya ben de dalga geçiyor abla ya.
İzmir'deyiz.
İstanbul diyorum diye.
İstanbul deniyor.
Sadece İstanbul değil, harika.
İstanbul deniliyormuş.
Eski eski Türk filmlerinde biliyorsun İstanbul derler.
İşte eski zaten.
Bak.
Nuray yengenin yaşı böylelikle ortaya çıkıyor.
Duyar mısın?
Eski İstanbul.
Terlik çekme beni.
Gerçek İstanbul Türkçesi.
Terliği atacağım. Çekme beni.
Ben de çok renkliyim Bedir ya, çekme beni de.
Tamam al. Harika.
Bir resmimizi alır mısın ablamla?
Her şey üst üste.
Evet bakın.
Gel şuraya yatalım, gel şuraya yatalım.
Çekil.
Gel.
Ya gelmeseler olmaz bunlar ya.
Geç sen de.
Daltonlar ya.
Dur şuraya gidin.
Sen de yat. <laughs>
Dur bari şeyde şurada çıksın. Ha.
Kızlar da gelsin. <laughs> Gelsin de kız çene.
Hazır olun. Harika.
Kendini de al.
Kendimi alamıyorum oğlum.
Selfie.
Selfie.
Ya tamam bitti.